Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine şeydeyiz. Mutfaktayız. Ve yemekle menüyle başladık arkadaşlar. Bugünkü menümüzde ne var? <clears throat> Pirinç pilavı arkadaşlar. Ben ne zaman beri canım istiyor da geçen yap dedim. Çabuk bitti. Pirinç pilavı kalırsa sahurda da yerim ben. Zaten sahurda bir şey yediğimizde yok da. Yani yersek iki lokma bir şey işte. Pirinç pilavı biraz şey yapacağım arkadaşlar. Normalde sote canım istiyordu. Ama soteyi de iptal ettim. Sote yerine başka bir şey yapacağım. Sote işi karışık oldu yani biraz. O farklı bir şeye gitti. Ondan sonra şey yapacağım. Patates püresi yapacağım. Ve kıyma çıkarttım. Kıymamı sote gibi kavuracağım böyle. Onu da patates püresinin üstüne koyacağım arkadaşlar. Salatamı yaptım hazır. Ayran yapacağım yanına da biraz. Tamam. Allah bundan geri koymasın arkadaşlar. Valla ben bu aralar çok yorgunum. Hem çalışıyorum hem şey yapıyorum ya. İnan konuşacak takatım bile kalmıyor bazen. Öylekine kötüyüm. Şimdi bunu şey yapayım arkadaşlar. Sonra akşam şey olarak da tatlı olarak da bugün helva canım istedi. Helva yapacağım. Yağını mahsus az koydum. Dedim tereyağıyla yapayım dedim. Güzel oluyor. Pilavımı biraz dedim erken pişireyim dinlensin. Bu sefer de eşim diyor ki nasıl sıcak sıcak bize yemek yediriyorsun diyor.
Bu sefer salatamı da farklı yaptım arkadaşlar. Doğrama şeklini farklı yaptım. Farklı derken yani. İçinde de şeker. Pilav piştikten sonra da helvamı kavururum arkadaşlar. Şöyle çok az daha su. Tamam. Bunu fazla suyu çekmiyor çünkü. Bu burada pişsin arkadaşlar. Ağzını kapatalım. Şimdi geldik buraya. Şuraya da şey yaptım arkadaşlar. Abdullah Gil berberde kebap yapacaklarmış. Anne dedi bunu avcarla dedi. Onu da avcarladım. Öyle kenara bıraktım. Malzemelerini de burada doğrandım, hazırladım arkadaşlar. Demiş oğlan demiş sadece demiş tuzla biber koyarsa yeterli demiş. Yağ da attım içine. Karabiber de attım azıcık. Patates pürem için patatesimi haşladım. O kenarda duruyor soğumasın diye ağzını kapattım. Salatamın da limonunu döktüm. Bu sefer böyle yaptım salatamı. Doğrama şekli farklı ama çok güzel oldu arkadaşlar. Salatam da bu şekilde. Şimdi yemeğimizi başlayalım arkadaşlar. Kıymamı getireyim hemen. Aslında köfte daha güzel oluyor arkadaşlar patates püresinin üstüne de. Köfte yapmayı da zorsunum vallahi, ne yalan söyleyeyim. Bu sefer ben köfte yapmayacağım dedim.
Dana kıyması arkadaşlar, et balık kurumundan alıyor ya biz. Zam gelmiş, 300 lira oldu abla dedi. Telefon açtıydım. 300 lira oldu dedi. Ama Ramazan'a girmeden gidemedik. Bir türlü bir şey ayarlayıp da gidemedik yani. Bakalım artık Ramazan'dan sonra gidebilirsek giderik. Burada biber arkadaşlar, buzluktan çıkarttım. Altında da soğanla sarımsak var. Domates döküşlerini doğrayacağım içine. Domatesleri ayarlayıp konservem var da konservemi getirecek biri lazım. Konservemi de getirdim arkadaşlar. Şöyle şuraya koydum.
Abdullah gel berberde arkadaşlarıyla kebap yapar. Arkadaş demiş ki ne? Abdullah demiş kebap yapacağız bugün demiş. İftara buradasın demiş. Abdullah da beni aradı. Anne dedi arkadaşım dedi beni dedi yemeğe davet etti dedi. Ne hayırdır dedim. Dedi kebap yapacaklarmış dedi. Onun için dedi. Sonra işte bir baktım elinde poşetle geldi. O ne dedim. Dedi anne dedi arkadaşım diyor ki ne dedi bunu annen avcarlasın diyor dedi. Ben de avcarladım koydum kenara. Şimdi gelir götürür onu. Ağzını kapatayım arkadaşlar. Yavaş yavaş pişsin bu da. Altını iyice kıstım zaten. Şimdi pilava bakalım.
Bu pirinç çok güzel arkadaşlar. Pilavı çok güzel oluyor bunun. Bu üç harflilerde var. Geçenlerde de indirimdeydi hatta.
Biz kendimiz yaptık. Çoban salatası.
Oo, çoban salatası. Neyse şu an şöyle servis. Pilavımız tane tane oldu arkadaşlar. Arkadaşlar patates püremiz, salatamız, sotemiz, pilavımız. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.